Herkese selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Steel and Flesh'te Osmanlı serimizin sekizinci bölümünü çekeceğiz. Haydi videoya geçelim. Ee, ben video dışı baya bir şey yapmıştım. Bir şunların hepsini Damakursi olacak. Şöyle yollayalım. Ee, video dışı biraz bir mallık yaptım. Gaza geldim, gittim Konya'yı aldım. Ee, Damakurus'u aldım. Sivas'ı aldım. üç tane yer aldım. üç tane şehir yani, koca şehir. Sadece şeyle savaşsaydım. Anadolu'yla savaştım. Sonra gitti Eyyubiler bana savaştı. Sonra Bizans, sonra Harizmler. En sonunda Hindistan. Hindistan ne alakaysa. Dört tane devlet şu an neresi? Bütün dünyada şu an savaştayız. Ee, bayağı bir zor bölüm olacaktı. Keşke e, video dışında yapmasaydım bunları. Bu bölüm kaleleri savunmaya çalışacağız. Eğer birkaç şeyle Bizans'la, Eyyubilerle bir de Hindistan'la barışabilirsek Harizmlerden birkaç kale almaya çalışacağız. Şöyle Konya'yı artık aldılar baksana. Anasını fistanı beş yüz kişi geldiler. Orayı almam imkansız. Onlarla barış yapabiliyor muyum bakayım. Bizans'ta yok. Eyyubiler yok. Harizmler yapmıyor. Hindistan yapmıyor. Anasını satayım. Hepinizin ben var ya. Hiçbiri yapmıyor. Ee, Anadolu'yla barıştım. Onlar da arkadan biraz benimle şey olmasın yani. Benimle uğraşmasınlar. Şimdi biz bir adam almaya çalışacağım. Bize baya bir adam lazım. Bak ne oluyor lan orada? Şerefsiz bir adama saldırıyor değil mi? Gel buraya gel. Amına koyduklarım. Ya interneti kapattım, gene reklam geliyor ya. Dur şu reklam geçsin, bir daha gelmez. Ben şöyle şunu da hızlıca keselim. Ganimetleri alalım. Baya bir zor olacak. Dört tane devletle savaş içindeyiz ya. Kaleleri korumak çok zor olacak. Şimdi neye versek neye versek. İknaya verelim biraz. Ee, biraz da e, taktiğe verek. Şu taktiği kırk yapak, mühendise verek gerisine. Seviye yükseltek. Herkes ama kurs ama evet herkes orada. Adamlar da baya e, video dışı oynadığım için baya askerler kaybetti. Herkes gitsin oraya. Ben şimdi ne yapsam onu düşünüyorum. Hmm, bak bir tane daha daha geliyor bak. Damakursu almaya geliyor şerefsiz. Gel lan. Bunları böyle yavaş yavaş öldüreceğim öldüreceğim. Kalelerini alacağım. Ya esirleri unuttum almayı. Sat şunları. Esirleri de sat. Yüksel şunları şimdi. Hmm, Arke ve Port Arke'yi alsak çok güzel olur bak. Bizans nereye gidiyorsun? Şerefsizler ya. Adi köpekler. Oo, çok adam var burada.
Bunların kalelerini alıp bunlarla barış yapacağım ben. Tabii gelmezlerse. İnşallah bak bizim yerlere saldırmasınlar da. İbne adam kursa gidiyor kesin. He, yok yine mi götü yemedi gitme. Beyler siz de gelin buraya. Onlar bizim bir şehre gidiyor kesin ha. Kimse gelmeden şu ki kaleye alsam var ya bayağı darbe vurmuş olacağım Eyüplere. Bizans Konya'ya giriyor. yüz elli adam oraya bırakmıştım bir de ya. Yazık oldu. Kocaman Konya gitti. Gel sen de geber gel. E böyle aldık burayı da. Şimdi bunları buraya... Benim hedefim bu Osmanlı serisinde tüm dünyayı ele geçirmek ama bayağı zor olacak. yüz bölümü geçer mi bilmiyorum ama. Bakacağız. Belki de alamayız. Şuraya bir gidelim. Şerefsiz köpek lan buraya gel buraya. Nereye gidiyorsun? Bir tane lord da gördüm orada. Bak bak lordlara bak. Geri zekalı ölecek şimdi. Lan yeni siktir git, tek başına ne yaramayacağım burada. Yürü git. Bak geliyorlar arkadan ha, hala geliyorlar. Neyse gelin bari ölün, öbürü kaleye alınca bana ayağıma dolanmayın gel. Hızlıca kesek seni de. Sen de gel, sen de gel. Kaçma gel. Ne oldu lan korkak? Yavşağa bak nasıl kaçtı. Esirleri alalım. Adam yok. Şimdi arkaya gidelim. üç yüz adam var orada ama. Orası zorlar bizi biraz ya. Çok adam kaybederiz. Barışabiliyorsak onlar da barışacak bak. Kalelerinden ha tam barıştık. Bunları başımızdan attık şu an. İyi, iyi durumdayız. Bir tane düşman gitti. Herkes port arkaya geçsin. Şimdiki barışmak için Bizans'la barışmak istiyorum da o kesin barışmayacak benimle. Yok Harizmler yok. Ya Hindistan ne alaka? Anasını onda gelmiş benimle savaşa gidiyor. Hindistan kuşatma bak. Hindistan dedik direkt geldi bize saldırdı. Pezevenk. Damakus'a gidin bekleyin, çok olabilirler şimdi. Boşu boşuna ölmeyek. Ya sen şaka mısın Bizans? Allah Allah. Ben Bizans'la uğraşmıyorum. Alsın oradaki kalesi, siktirim, sikerim şimdi onu da. Gelin buraya alak gelin. Şunları bir öldürek. Hadi çabuk çoğalmadan çabuk gelin. Çabuk gelin.
beş yüze bin üç yüz. Şöyle alak. O şerefsiz nereye gidiyor? Bekle ben Damakus'u alayım şunları. Benim Port Fethi'ye gitmem lazım. Çok kötü oldu ya. Böyle büyük devletlere sürekli savaş içindeyiz ya. Hangi tarafa koşacağımızı bilmiyorum. Sürekli bir yere saldırıyorlar bak. Kaç kişi gelmiş? Anadolu anasını satayım sen bitmişsin bak. üç kişi kalmışsın savaş açıyorsun onlara. Neyse. Bizim için daha iyi oldu. Şu şerefsizi şuradan alak bir. Tek başına gelmiş savaş açmış. Ne kadar gitti? yüz bin. Bir şey olmaz. Gel geri zekalı gel. Ölmek mi istiyorsun? Gel gebertim seni. Gemi de almamız lazım. Çok yavaş gidiyoruz. Çık şuradan ya. Bitlis bak şimdi başka yere gidiyorlar ya. Adam lazım adam. Daha çok adam. Esirlerin hepsini serbest bırak gitsin. Saygı artsın biraz bari bazıları savaşa girmesin bize. Savaş şunları da. Beyler bir şeye kaldın. Sivas'a gidin. İsim gitmeyin size. Hadi köpekler. Bak çok kişi oluyorlar ha. Çabuk çabuk. Onlar başka yere kuşatmaya gidiyor. Ha. Buraya gelmiyorlar. Beyler gelin bakayım. Gelin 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 çabuk acil acil toplan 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 toplan. Toplan hadi. Şimdi dalın. Dal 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 sıçın ağzından. Köpekler size. Bitlis'te kalın bakayım. Eş toplam Bitlis'te. Böyle böyle kalelere gelen adamlara, kalelerimize saldıran adamları böyle savuracağız. Yapacak bir şey yok. Zor durumdayız. Kimseyle savaşamayız şu an. Şunların hepsini serbest bırakacağım. Saygı arasında bazıları savaşa girmesin bize. Şimdi birileriyle barış yapamıyor muyuz? Hindistan yok. Harizmler evet. Bizans evet. Bizans'ı elden çıkardı. Bizans çok zor. Şu an Bizans'la uğraşamam ben. Şimdi Harizmler yedim oğlum sizi bekleyin. Hindistan zaten bir bok yapamaz şu an. Gelin bakayım gelin. Sivas'a gelin bakayım siz. Hepiniz. Lan nereye gidiyorsun amına koydum nereye?
Bitlis'e saldıracak sandım, ondan oraya gittim. Ha, Erzurum'u alacaktım ben. Bu şerefsizler Erzurum'u benden geçen bölüm şey yapmışlardı değil mi? Erzurum'a salacaktım, Erzurum'u almışlardı benden. Bekleyin oğlum siz. Erzurum'u alacağım size. Gel bakayım. Hepiniz bana gelin. Hepiniz bana gelin. Ben de Erzurum'a geçeyim orada. Üzerimde dört yüz yetmiş altı, beş yüz tane adam var ha. Boru değil, üç tane, üç dört tane lord kadar askerim var. Hepsi de elli sayılır. Gelin bakayım. Bizim bu kadar lord yoktu sanki, daha fazla. Ha, bak geliyorlar. Gel gel. Bu ne lan, bir tane köy yapmışlar. Bir iki üç kişi gelsin, bozmayacağım. Ama böyle baktım çok kişi geldi, saldıracağım. Bizim de bayağı lordumuz var ha bak. Bayağı bir adamımız var. Bizimle baş etmek de kolay değil. Ama fazla devletle savaşa girersek hani hepsi bir anda saldırırsa hiç bok yapamayız. Kitlene kalırız öyle. Yani şöyle Erzurum'u da alak. Sen göreceksin Harizm, senin işinden geçeceğim oğlum. Öyle bir kin topladım ki size. Yok edeceğim sizi, bekleyin. Herkes Erzurum'a gelsin. Sat şunları. Esirleri bu sefer al, Erzurum'a koyacağım. Yanındakilerini al. Takımı arttır. Kaç adam oldu? beş yüz on beş adam. Gayet iyi. Biraz da buraya verek şimdi. Şimdi nereden yağdırsak yani buradan böyle yağdır. Yağdır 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 yağdır. Kalsın mı? Kalsın artık, yeter bence bu kadar. Şu ikisini de ver, yeter. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Ee, abone olup like etmeyi unutmayın. Ee, kendinize bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi e, şeyler tüm devletlere barışa girdik. Ee, öbür bölüm full focus Harizmlere saldıracağız. İnşallah başarabiliriz. Hadi görüşmek üzere.